Herkese merhaba. Biz ablamla şu anda yine kuşkonmaz avına çıktık. iki bin yirmi ikinin kuşkonmazlarını, yani bizim deyişimizle tilkicenlerini topluyoruz. Doğada çıkmış durumdalar şu anda. Ee, şöyle ben e, şu arkamdaki çalılıkların olduğu yerlerde hep var.
Bak şurada da var.
Şöyle ablamı da göstereyim size. O da orada. <laughs> Birlikte tilkicenleri topluyoruz. Şimdi kamerayı çevireyim. Ağacını da göstereyim. Evet, baharla birlikte sürgün veriyor. Kısa videomda da onu dün yayınlamış olabilirim. Göstermiştim ağacını. Burada daha da net görünüyor. Fatmaca şeyler arkadaşıma özellikle şöyle gösteriyorum tekrar. Şu ağacı, bu geçen seneki sürgünlerin yapraklanmış hali. Şu da bu yılki sürgün. Biz bunu taze yerinden şu şekilde koparıyoruz. Şurada bir tane daha var.
Bak bak şurada da var. Gördün mü?
Gördüm, evet.
Şu.
Baksana şöyle sırayla üç tane var.
Evet.
Tanıyanlar için videoda hemen görünür.
Evet.
Şuradan yaklaşayım. Ağacın altında. Evet. Bunu da aldık. Hemen şurada bir tane daha sürgün var ama buradan yetişemeyeceğim. Ona diğer taraftan yetişeceğim.
Belki üç tane bir yerde.
Geldim. Şurada ağacı kuru gibi ama alttaki sürgünü çok güzel. Evet, şöyle. Şimdi ablamın topladıklarıyla birlikte bir hayli oldu.
Görüyoruz. Üç tane, üç tane bir yerde.
Üç tane bir yerde geliyorum.
Burada, burada çok olur diyor.
Şöyle maki topluluklarının içinden. Şunlar da kiriş. Şöyle gösterivereyim. Kiriş çiçeği. Geliyorum sana doğru. Buraları da da.
Evet bak daha orada orada. Bak üç tane.
Oo, kocaman olmuş bunlar.
Evet evet daha orada da var. Bak daha ileride.
Evet. Şunu şuradan alalım hemen.
Şunlara bak. Oo, haftaya çok olacak. Şuraya bak. Allah.
Haftaya gelecek olan kişi iyice toplasın artık hepsini.
Vallahi gönül. Bilmesi gerekir yani. Bilmesi gerekir.
Evet, bilmesi lazım, doğru söylüyorsun. Bilmezse toplamak zor bunu.
Bence Raziye, Raziye bulamaz. Bak şuraya bak. Bak gönül burada da var.
Aa, geliyorum abla. Bunu da kopardım.
Ablam benden daha kolay buluyor. Senin gözlerin benden daha alışık. Sen al onu al. Ben seni çekiyorum alırken. Evet. Aa, şurada da küçücük küçücük var dibinde, evet. Gerçekten haftaya bunlar çok güzel olacaklar.
Çok çok haftaya her yer. Oy, şuralara bak. Hepsinin dibinde var.
Evet, minicik var şurada. Yakından gösteriyorum.
Oo.
Almıyorum onu.
Hepsinin dibinde var gönül.
Tam abla zamanı şimdi. Bahar geldi.
Aynen.
Mart ayı.
Mart ayı bir de yağmurlar çok yağdı ya.
Evet. Şu uzakta onu, ay yakını çekiyor, yakına koyunca mavilik deniz şurası. Onu göstereyim. Evet. Tilkicenlerim de çok güzel görünüyorlar. Kuşkonmazlar. Bunları kahvaltıda yapacağız. Olmazsa ben bunun tarifini de çekeyim abla.
Ha.
Kahvaltıda.
Kahvaltıda yaptım annemlere. Kahvaltıda.
Ay özlemişlerdir. İyi yapmışsın. Şimdi ablam koparıyor. Bir tane daha bulduk.
Bak şurada da var gönül. Dedim ya.
Geliyorum.
Başka yere gitmeye gerek yok. Bak orada küçükler var. Kaç tane bak. Şurada bak baksın ya.
Aynen. Ha, sen alabilirsin onu.
Heh.
Tamam. Bu ağaç da güzel görünüyor burada. Şöyle ağacı. Bunun köküne bakıyoruz.
Bunu da çeksen olur.
Evet, bir tane daha bulduk.
Arkasından küçük ama.
Şöyle taze yerinden. Şöyle ağacı da burada. Küçük bir ağacı var bunun. Bu kalan dalın yerinde yine ağaç yapacak. Şurada da var. Hemen yana dönelim. Bunlar daha küçük.
Burada da var iki tane.
Evet, büyük ağaç. Orada da mı var? Ablamla birlikte topluyoruz. Şöyle.
Hmm, evet.
Yine de taze yeri uzunmuş.
Üç dört tane var burada. Üç dört tane var. Beş tane oldu. Bunu, ha bak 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 bak. Şunlara bak gönül.
Geliyorum abla. Şunları koparayım. Oraya da gideyim. Bu biraz dallaşmış artık.
Oo, şurada arada bak kaç tane çıkmış.
Şöyle. Tam bahar geldi ya, tam zamanı, mevsimi.
Bak.
iki bin yirmi ikinin tilkicenlerini toplayalım. Gel bakalım. Şurada da bir tane var ama onu almayacağım. Şöyle göstereyim. Bu küçük.
Oo, haftaya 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 gönül her yer olacak.
Henüz yeni çıkıyor. Haftaya. <laughs> Toplamaya devam. Şimdi şurada varlar. Kamerayı çevirmeden onlara ulaşabilir miyim?
Evet. Şöyle göstereyim. Evet, şu ağacı ve bunlar da bizim toplayacağımız sürgünleri. Hatta bunları toplamaya geç kalmışız. Hafiften ağaç olmaya başlamışlar. Burada da bir ağaçta maşallah dört tane var. Şu eski dalı tamamen kurumuş. Geçen seneden kalan bu dalları yeşil ve dikenli ve şöyle bir, iki, iki, üç ve dört tane de yeni sürgünler var. Şimdi ben bu en büyüğünü alayım. Küçükleri aslında şu arkadakiler çok küçük değil. Onları alabilirim ama bir dakika. Kamerayı şöyle tutayım. Diğer elimle alayım. Şu miniyi almayacağım. O bayağı minik çünkü. Benden sonra gezen kişinin nasibi olsun artık o da. Burada çalıların arasında bir hazine buldum. Bakar mısınız ne kadar uzamış, ne kadar büyümüş. Gel bakalım buraya. Şöyle taze yerinden alıyorum onu. Kalan dalı ağaç olacak. Seneye tekrar sürgün verecek. Şöyle bir mor lale buldum. Onu göstermek istiyorum ama şimdi akşam üzeri olduğu için kapatmış kendisini. Kapalı, sabah güneşi görünce açacak. Çok güzel değil mi? Ben bunları koparmaya kıyamıyorum. Çocukken de koparmaya kıyamazdım. Böyle doğada durmaları, açmaları benim daha çok hoşuma gidiyor. Görüşürüz mor lale. Kendine iyi bak. Bunlar da kırmızı laleler. Çok güzel değiller mi? Güneş olsaydı, açık olsalardı çok daha güzel fotoğraflar, görüntüler alabilirdim. Papatyalar, baharın papatyaları ve burada da minicik bir mor lale var. Evet. Tilkicen toplamaya devam.
Nereye saklandığını göstereceğim <laughs> şimdi size. Elimdekileri bırakmam lazım onu alabilmek için. Ya da kamerayı şu elime alayım bir dakika. Buradan giriyoruz. Bu bir hayli sanki tarlada yetiştirilmiş kadar kalın. Evet, mutlu gülümsemeyle videoyu kapatacağım. Ablam benden daha fazla buldu. Şu anda geliyor arkada <laughs> yukarıya doğru. Şimdi bunları e, yarın sabah kahvaltıya pişirmeyi planlıyorum. Pişirirken de e, nasıl yapıldığının ya da yani isteyen istediği gibi yapabilir, yapabilir ama bizim nasıl yaptığımızın videosunu çekiyor olacağım. Evet, şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.